Evet. Selamun aleyküm değerli meslektaşlarım. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Ne fayda. Kanalıma abone olmayı da unutmayın değerli meslektaşlarım. Çünkü çektiğimiz videolardan haberiniz olsun. Bildirim zilini de açın ki haberiniz olsun değerli meslektaşlarım. Ne fayda. Şimdi değerli meslektaşlarım, e, biz arıcıyız. Bal da üretiyoruz. Arı da satıyoruz. Şimdi e, arı sattım ben. Bir arkadaş geldi, on tane arı istiyor. Yani çıta istiyor. Her e, sanda üçer tane çıta koyacağım. Böleceğim. Ondan sonra anaları bakacağım. Tutacak anası. O şekil vereceğim. Çıta hesabı. Mesela geliyoruz ya, gidiyoruz, ben de alıyorum. üç şu an çıta seksen lira. Mesela üç çıta alıyorum, dört çıta alıyorum, beş çıta ya da on çıtalık arı. Şimdi bu arkadaş üç çıtalık arı istiyor. on tane sandığını getirmiş. Şöyle bunlara üçer çıta arılarımı böleceğim. Üçer çıta koyacağım. Hem arıyı nasıl bölüyoruz? Değerli kardeşlerim, ileride inşallah sizler de yani iyi arıcı olursunuz. Ticaretini yaparsınız, satarsanız, arı bölmek isterseniz nasıl yaparsınız onu anlatmaya çalışacağım. Yani bölerken ne yapmamız lazım daha iyi kaliteli ana arı olsun diye bunları anlatmaya çalışacağım. Bismillah deyip arımızı böleceğiz değerli kardeşlerim. Bir de koyacağımız yere de göstereceğim özellikle. Geçen hafta, yani bir iki hafta önce öyle bir video çekmiştim. Zehir döneminde olduğu için arılar çok saldırıyordu. Pek yani düzenli bir şey olmadı. Burada da güzel bir şekilde anlatacağım. Bu da ayrı bir sistem değerli kardeşlerim. Ee, yani bu arılar onar çıta daha meme yapmamış. Ama meme yapmadan da bölebiliyor muyuz? Bölebiliyoruz. Onu anlatmaya çalışacağım değerli meslektaşlarım. Bismillah. Evet. Şimdi değerli kardeşlerim, bunun yavru durumuna göre bölme yapıyoruz. Genellikle böldüğümüz arılar şu an, yani böleceğim arı meme olmadığı için hem içinde çok az olacak ama günlük olacak. Ee, genellikle çoğunluğu kapalı yavru olacak. Çünkü yeni çıkan arılar işçi arı olsun, içeride çalışsın. İçeride olan hazır, yani şu an içeride çalışma işini yapanlar da tarlacı olur değerli kardeşlerim. Ama açık yumurta verirse günlük, üç günlük, dört günlük üstü daha kapanmamış.
Bu böleceğimiz arı aynı arılıkta böldüğümüz koyduğumuz için bunlar açık gözlü arıya kolay kolay bakamazlar yani orada, çünkü tarlacı arılar tekrar buraya geleceği için yani çıkmak üzere olan e, çıtaları veriyoruz kardeşlerim. Evet. Şimdi bu sandığımıza üç tane çıta koyacağız. Bunu böleceğiz. Bismillah. Burada bir başlayalım. Değerli kardeşlerim, bölerken de kesinlikle anaya dikkat ediyoruz. Anayı buralara koymayalım. Ana eski sandıkta kalmalı. <clears throat> Bu şu anlık dursun. Şimdi şöyle de yapabiliyoruz. Mesela bunu dörde de bölebilirim. Ya da her sandıkta üçer çıta alır. Öyle de bölebilirim. Ama ben bu üç sandığı böleceğim. Yani on üçe on dörde böleceğim yani değerli kardeşlerim. on tane sattım adama vereceğim. Allah'ın izniyle üç dört tanesi de bana kalsın diye. Bu da ballı. Şimdi buna işte nasıl bir çerçeve koyacağız? O çerçeveye bakıyorum. Bismillah. Değerli kardeşlerim, burada günlük var. Bal var. Bu tarafı yani yeni yeni kapatmaya başlıyor. Değerli kardeşlerim, bunu da vermeyeceğiz. Evet. Değerli kardeşlerim, işte bu şekil çıtaları böleceğiz. Bunlar çıkmak üzere olan yavrular birkaç gün sonra çıkacaklar. Şu altlarda da günlük yumurtalar var. İşte bu çıtayı mesela verebiliyoruz. Bunu bu şekil ne olmuş oluyoruz kardeşlerim? Bölmüş oluyoruz.
Bir ballı çıtaydı, bir de yavrulu çıta. Her iki tarafında full yavru var. Günlük yavru da var. Değerli kardeşlerim, bir de ballı petek ekledik mi? Allah'ın izniyle şimdi bunun üstüne kardeşlerim bir kilo şerbet koyacağım. Bir kilo da kek. Artık bunu bir ay ellemeyeceğiz. Şimdi böldüğünüz arıya diyorum ya, mesela ana meme kapatır. Diyelim üç dört gün sonra çıkacak. Şerbet iyi değil. Çünkü ya da getirdiğin oğul, yeni gelen ana döllü mü dölsüz mü bilmediğin için şerbet vermek iyi değil. Anayı öldürebiliyorlar, yani kesebiliyorlar. Ama bu da üç gün sonra anasızlığını hissedecek ve meme yapacak. Buna vereceğimiz şerbet faydası var, zararı yok değerli kardeşlerim. Onun için yani şu an böldüğümüz bu arı da meme piyasada olmadığı için, ana yüzü olmadığı için buna şerbet verebiliyorsunuz, şurup verebiliyorsunuz. Ya kendiniz yaparsınız ya da hazır şurup verebilirsiniz değerli kardeşlerim. Şimdi bu arımız tamam. Ben daha sonra buna kekle şerbet vereceğim değerli kardeşlerim. Şu şekil kapatacağız. Allah'ın izniyle. Şu kenarı da boş kalmamak şartıyla. Koyduğum yeri de değerli kardeşlerim zaten her birinin yönünü farklı koyuyorum. Oraya on tane koyduktan sonra videonun sonunda da o alanı çekeceğim. Çünkü gelen ana hepsinin yönü bu şekil olduğu zaman bazen yanlış sandığa girebiliyor. Yanlış sandığa girdikleri zaman da öldürüyorlar. Ya da dışarıda çiftleşme uçuşunda gelirken arı kuşuna falan yem olabiliyor değerli kardeşlerim, avlayabiliyorlar. Yoksa yüzde doksan dokuz yani analar tutar yani değerli kardeşlerim. Evet. Bu sandığımız tamam. Ben şimdi bunu götüreyim oraya. Yerden de yüksek tutuyoruz. Kirpiler yemesin. Ne fayda. Daha sonra bunun altına inşallah taşları koyacağım, yükselteceğim.
Sizler de arınızı bu şekil bölebilir, çoğaltabilirsiniz kardeşlerim. Ya da sizden biri arı ister, üç çıta beş çıta fark etmez. Kendi arılığınızda bu şekil bölebilirsiniz. Mesela ben bunda iki çıta aldım. Yanına da örülü, yani örülmüş ballı petek verdim. Yani iki çıtalı arıya iki çıta da bal verdim değerli kardeşlerim. Çünkü bunlarda tarlacı olmayacağı için yiyeceği şart. O yüzden ne yapıyoruz değerli meslektaşlarım? Ballı petek verdiğimiz halde bir de şey veriyoruz. Şerbetle kek. Çünkü bunların anası bir ay içinde çıkmış olacak ve yumurta atmış olacak Allah'ın izniyle değerli kardeşlerim. Şimdi bunu bölebilirim. Ama günlük yumurta yoksa bir tane günlük yumurtalı koyabiliriz. Ha böyle günlük yumurta da atıyorum, bulamadık. Ne yaparız kardeşlerim? Mesela böyle çıkmak üzere olan çıtaları verdiğimiz zaman günlük yumurta yok. Ne yaparız? Mesela bu peteğimiz şurası kesik ya. Günlük yumurta olan kardeşlerim, oradan keseriz şu kadar bir şey. Buraya yapıştırırım. Ana arı buradan e, arılar, yani ana arı dedim ne fayda. Arılar burada günlük yumurta olduğu için burada meme yapabilir yani değerli kardeşlerim. Şimdi şuna bakalım. Bismillah. Kontrol etme. Şunu bir kontrol etmedik. Ana arı burada mı değil mi? Değerli meslektaşlarım, böldüklerimize ana arı girmesin. Çünkü bu yani ana arı burada pek bulunmaz. Genellikle yumurta attığı bölgelerde bulunur. Gene de bir bakayım dedim. Bak görüyorsunuz full yumurta var. Genç ana, güzel arı besledin mi az az nektar akımı da oldu mu işte arı böyle. Hem full yumurta atar hem petek örer değerli kardeşlerim. Bunda günde ortalama yani iki üç gün sonra bu kapalı yavrulardan günde ortalama bin tane arı çıkar yani.
Evet. Evet kardeşlerim, bunu da vereceğim. Çünkü bunda biraz günlük yumurta var. Etrafı da baya günlük çıkıyorlar. Yani çıktığı yere de ana arı yumurta atıyor. Kontrol edeceğim. İnşallah ana arı burada olmasa bunu da ekleyeceğim. Bu bölme sistemimiz de tamamlanmış olacak kardeşlerim. Burada ana arı yok. Dur mübarek. Arıları kontrol ederken ne fayda? Bazen insan nefesi üstüne doğru, yani insan üflüyor ya konuşurken arı rahatsız oluyor insan nefesinden. Yani arıya böyle bakarken üstüne üflememeye bakın. Saldırıyor çünkü. Evet. Bir arı gelmiş. Arın biri dans yapıyor. Demek ki bölgeyi gösteriyor. Gideceği yerleri yeni yeni, bugün yağmur yağdı. Bazen arılar dans ediyor ya, kanat çırpıyor böyle. Yön gösteriyorlarmış değerli meslektaşlarım. Ne fayda? Ana arı yok burada. Bu da tamamdır kardeşlerim. Buna da bir ballı petek ekliyoruz. Çünkü ballı petekler bunlar için çok önemli kardeşlerim. Şu üstündeki sırrı aldık mı bu şekil, bunu da yerler. Ne olmuş olduk kardeşlerim? İki çıta full yavrulu koyduk. İki tane de ballı petek koyduk. Bu arımız da hazır. Evet değerli meslektaşlarım, ne fayda? Bu sandığımız ikiye bölmüşüz. İki girişi var. Ne fayda? Bundan işte iki tane arı koyacağız, böleceğiz değerli kardeşlerim. Ama önce bütün sandıklarımızı pürmüzleyip yakıyoruz bu şekil. Ne fayda?
İçinde mikrop kalmasın değerli kardeşlerim. Baran Efendi getir, göster. Bu şekil iki tane şimdi arı koyacağım ona. Ne olmuş olacak? İki tane arı orada, iki ana çıkmış olacak değerli kardeşlerim. Daha sonra ne yaparız? İstersek bir tane anasını alırız. Ne fayda? Başka sandığa veririz. Bölme tahtasını da çekeriz aradan. Yani bunu e, köpükle de yapabilirsiniz. Bu sandık onun için özel yapılmış. Zaten geçirmeli bu bölme tahtası. Arı o tarafa bu tarafa geçemiyor değerli kardeşlerim. Ne fayda? Bismillah. Evet. Anaya bakalım önce. Ana burada mı değil mi? Ana burada göremiyoruz. Evet. Ne fayda? Evet kardeşlerim, bunu buraya koyduk. Zaten şu kenardaki boş çıta, bir de ballı çıta veriyoruz. Ne fayda? Bunu bir çıta olarak bölüyorum kardeşlerim. Ama biraz arı buna sirkeleyeceğim inşallah. Biraz da arısı fazla olsun. Bunu kendime ayırıyorum. Birer çıta böleceğim. Şunda günlük yumurtalı olanlar var. Ee, anayı kontrol edeceğim. Ana burada mı değil mi? Bu arıyı yavaşça sirkeleyeceğim oraya. Ee, ne olmuş olacak? Biraz daha fazla arı oraya sirkelemiş oluruz kardeşlerim. Ne fayda? Ki kendine bakabilsin yani. Ondan sonra arı yiyeceği oldu mu sorun yok. Ana yok burada. Evet. Ne fayda? Durun. Ballı peteğini de veriyoruz. Bunun işi tamam. Bu tarafın. Şimdi değerli kardeşlerim, böyle çuval aldık biz. Bu çuvallarla kapatacağız bu tarafını.
Arı buradan oraya geçmemek şartıyla. Şimdi bu tarafa da alacağız. Bir çıta arı, biraz da ne fayda. Bismillah. Bunun anasını da bir türlü göremedik de. Böldüğümüz yere girdiyse de bulamazsak da burada da kendini ana yapar. Nasıl olsa arıyı bölüyoruz. Fark etmez yani kardeşlerim. Evet. Önemli olan günlük yumurta olması. Çünkü bunlar meme olmadığı için üç gün sonra kendine ana yapmaya başlayacaklar. Günlük yumurta var. Ana burada. Ne fayda? Ana arımız burada. Yani güzel bir ana arı. Şurada tam şeyin ucunda. Hem büyük bir ana değerli kardeşlerim. Ee, çok güzel bir ana. Bunu aşağı indireceğim. Zarar vermeden bu şekil. Evet. İnmedi. Hadi mübarek. Bakayım şu tarafa indi mi? Hı hı. İnmemiş. Evet. İndirdik. Şurada bak araya girdi. Şimdi ananın nerede olduğunu biliyoruz artık. Bu çıtamızı buraya aldık. Değerli kardeşlerim, ne fayda. Bunu da buraya sirkeleyeceğim. Bismillah. Evet. Ne fayda. Bir tane yine ballı petek koyuyoruz. Değerli kardeşlerim. Şimdi bu sandığın üstünü kapatıyoruz. Evet. Ne olmuş olduk? İki tane arı yaptık burada. Bu bölme tahtasından geçemiyor kardeşlerim. Evet. Şimdi bunu da alalım oraya. Bunu da yönünü bu şekil koyduk. Değerli kardeşlerim, şimdi ön aynaya şuraya bir şey koyacağım böyle. Bu tarafı ayrı renge boyayacağım. Ana arı rahat girsin diye. Mesela Şunu şu şekil yapabilirim mesela. Kendi yön tarafını belirlesin diye. İşte bu kapak şeyi ya. Şöyle strafonu yapıştırırız, kalır. O tarafa gelmiş olur. Çektiği yeri bulur en azından. Evet, ne fayda. dört. Değerli arkadaşlar, <clears throat> dört tane ayırdık. Bu beşinci olacak. Burada günlük yumurta var. Bunu koyuyoruz. Bismillah. Bu duvar tarafına bir petek. Örülü boş petek. Bunu da yanına. Bir de burada ballı olanı vereceğim kardeşlerim. Tornavidayı ne yaptık be? Neyse. Evet. Bu da ballı petek. Bunu da ona ekleyeceğiz. Kardeşlerim, ne olmuş olacak? üç çıtalık bir arı olmuş olacak. Yani buna da iki çıta koyduk. Bu ballı peteği. Bir de şu peteği veriyoruz kardeşlerim. Örülü. Ballı peteği de var. Bunu da kapatıyoruz. Evet. Evet değerli kardeşlerim. Şimdi eski arı iki çıta kaldı değerli kardeşlerim. Ben buna üç tane çıta ekleyeceğim. Evet. Ana burada. Şu şekil beş çıta oluyor. Değerli kardeşlerim, buna zaten bütün tarlacı arılar buraya gelecek. Bu zaten birkaç gün sonra gene altı yedi çıta olacak yani Allah'ın izniyle. Bunu yaptıktan sonra kardeşlerim bunu zaten gene besleyeceğim. Yani beslemek şart. Şu an bir arıda dört beş, bununla altı. Yani on çıtalık arımızı altıya bölmüş olduk değerli meslektaşlarım. Bizim burada da ayçiçeğine ne kadar var? iki aya yakın bir zaman var.
Bu da bu arımız Allah'ın izniyle bu ikinci kata çıkar. Diğerleri de e, yani şu an dörder çıtalar, çünkü çıkmak üzere olan arılar, bunlar da on çıta olur. Yani mevsim, nektar akımı iyi giderse, düzenli beslersen bal akım dönemine kadar yani on çıta yapabilirsin bu arıları değerli kardeşlerim. on çıta olmasa da altı yedi çıta olsa dur. Yani altı yedi çıta da olsa değerli kardeşlerim, bunun iki çıtasını ballı olanı, yani bal mevsimde iki tane çıta bal alsan bile altı tanesinden alsan on iki tane yapar. Hem altı arın olmuş oluyor değerli kardeşlerim. Bu zaten eski ana zaten gene güçlenecek. Şimdi değerli meslektaşlarım, gerisini böldükten sonra orada nasıl dağıtacağımı göstereceğim Allah'ın izniyle. Ne fayda? Meslektaşlarım ne fayda? Şimdi böldük. Bir hafta geçtikten sonra bir meme kontrolü yapacağız. Çünkü üç günden sonra anasızlığını hissettiği için o zaman meme yapmaya başlıyor. Ana yüzüğü yapıyor. O zaman ne yapacağız? İki tane yan yana meme bırakacağız. Bir tane büyük güzel olanı bırakacağız her birinde. Fazla kalırsa değerli meslektaşlarım oğula gider. Onun için ne fayda? Arımızı daha önceki sistemle bölsek de birer tane vata o iki yan yana hemen bölsek, kendileri meme yapsa bir hafta sonra kontrol edip tek meme ya da çift yan yana bırakıyoruz değerli meslektaşlarım. Ne fayda? Evet değerli meslektaşlarım, üç kovan arımızı, on çıtalık olan arılarımızı on iki tane ayırdık. Bu ikili zaten on tane de böyle on iki, üç de orada on beş. Yani üç kovanı on beşe böldük. üç olan kovanımız da zaten on beş yirmi gün sonra gene Allah'ın izniyle on çıta olacak düzenli beslemekle. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Topla malzemeyi topla.